Yarmalı yoğurt çorbası yapıyoruz. Nohut da koyacağız içine. Soğuk olacak.
Tamam.
Bugünkü ürünlerimiz hep soğuk. Havalar ısındığı için sıcak bir şey yapmıyoruz.
İçimizi ferahlatacak.
Aynen, ferahlatacak her şey yapıyoruz. Nohutla yarmayı sabahtan haşladım sen gelmeden önce. Yarım kiloluk yoğurdum var. 2 kaşık tuzum var. Yağ var. Sıvı yağ tencereye koydum, bekliyor tavada. Ona nane koyacağız.
Tamam.
Bir de dereotuyla nane koyacağız.
Bu kadar basit malzemelerimiz. Sadece yarma ile nohutu önceden haşlamamız gerekiyor.
Hı hı.
Şimdi yoğurdumuzu ve nohutlarımızı birleştireceğiz.
Aynen. Biraz tuz ekliyorum ben yoğurda.
Tamam. Ne kadar yoğurt var? Yarım kilo kadar var.
Yarım kilo. Ha, yarım kilo var.
Yarım kilo yoğurdumuzu bir güzel karıştırıyoruz tuzla. Şöyle çırpalım, birazcık böyle kıvama gelsin, akışkan olsun, pürüzleri gitsin.
Hı hı, evet. Aynen. Kabımıza yoğurdumuzu ekleyelim.
Kabımıza yoğurdumuzu alıyoruz. Şimdi yoğurdumuza,
Yarmamıza. Sen karıştır Özlem'im.
tamam, yoğurdumuza nohutlarımızı alıyoruz, yarmalarımızı alıyoruz. Oh, harika oldu.
Hı. Evet. Özlemciğim, bu yoğurdu ziyan etmeyelim. Bir parça su ekleyelim ona.
Tamam.
Onu da ona ekleriz.
Aynen.
Şunu karıştırayım ben onunla.
Süper.
Çok lezzetli.
Şöyle birazcık daha bakın suyla harmanlıyoruz yoğurdumuzu.
Evet. Yok. Sen karıştır istersen.
Karıştırıyoruz. Yoğurdumuzu ben bir yandan karıştırayım malzemelerimizle. Bir yandan da zeytinyağımız var ocakta.
İçine kuru naneyi ekliyoruz.
Süper. Kuru nanemizi ilave ettik.
Evet. Kızarmasını, yanmasını istiyoruz.
Tamam, birazcık fokur fokur yapsın yağımız. Ardından soğuk çorbamızla buluşturacağız. Yoğurt aşımız neredeyse hazır. Yarmalı, nohutlu harika bir çorba yaptık ama soğuk bu çorba. İçimizi ferahlatacak, yazın rahatlatacak bir lezzet. Yoğurt biliyorsunuz inanılmaz ferahlatıyor yazın.
Özlemciğim, bu bayağı naneyle özdeşleşti. Alalım biz.
Tamam. Şimdi yoğurdumuzla yağımızı buluşturuyoruz.
Evet.
Şimdi sıra geldi bu güzel çorbamızı servis etmeye. Hadi Sevilay ablacığım, tabağımıza alalım. Bu sıcak yaz gününde şöyle bir ferahlayalım. Karıştırıyoruz çorbamızı. Soğuk çorba yaptık. Yoğurt aşı.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.